Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Enes AŞIK. Bu hafta sonu havalar yağışlı olduğu için lastik motorlu uçağımı deneyemedim. Lastik motorlu uçağın yapısı sudan etkilendiği için dış kaplaması, bu yüzden onu uçuramadım. Onun dışında yapım konusunda plansız bir model yapacağımı belirtmiştim. Bu plansız modelin birleştirmelerini vesairelerini yaptım. 4 adet çıtayla başlamak istedim. Bunlar sarı çam olarak geçiyor. Sarı çam ve kontraplak kullandım. Vida yardımıyla kontraplak yaptım. Fakat o ufacık parça çok ağır olduğu için bundan vazgeçtim. Daha önceleri elimde bulunan Asmartı modelinin bir planı vardı. Bu Asmartı modelini RC modele çeviririm diye elimde bulunduruyordum. Elimde de bir kısım balsa vardı ve bu balsayı bu modelde kullandım. Şimdi onun kesit kesit videoları gelir. İlk olarak 4 tane çıtayı göstereyim sizlere. 4 çıtamız bu şekilde. Bu şekilde kestim. Plansız ilerledim. Sonra böyle bir kafes şekline aldırdım. Kafes şeklinde de bu hale aldı ve bu hali bunun ağır oldu. O yüzden bundan vazgeçtim ve Asmartı modeline yöneldim. Asmartı modelinin şasisi bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi. Ve Asmartı modeli bu şekilde çok zayıf, güçsüz bir hale geldi. Çünkü bu lastik motorlu modeller için tasarlanmış bir uçak planı. Ben bunu RC'ye çevirmek istiyorum. Haliyle zayıf geldi. 1000 kV'lık bir motor kullanıyorum. Aslında elektronik kısmını da şu şekilde göstermek isterim. Bir yandan da diğer videoyu getirebilirdim. Fakat canlısı varken. Modelimiz bu şekilde. 40 amperlik bir ESC kullanıyorum. 2S lipopil kullanıyorum. 10-80 pervane kullanıyorum. Fakat boyunu biraz kısaltıyorum. Uçağımız bu şekilde. 3 adet tekerimiz var. 2 adet servo kullandım. Diğer kanatçıklarda servo yok. Bu boş bir kanat aslında. 2D uçak olarak geçiyor ve 2D bir uçak yaptım. Bu model bana boyut olarak pek güven vermedi. Ben kanatı da aslında planından biraz farklı olarak uzun tuttum. Yine de pek güven vermedi ve hemen bir denemesini yapmak istedim. O deneme videosu gelsin. Zaten ne dediğimi anlayacaksınız.
Videoda da izlediğiniz üzere ne yazık ki kanatlar uçağımızı kaldıramıyor. Ben de balsa kullanmak yerine yeni bir model yapmak istedim. Fakat bunu balsa kullanmadan yapmak istedim. Elimde pek de bir malzeme yoktu aslında. Fakat açık bir parkeci buldum. Açık parkeci de parkelerin altına koyulan kapron ya da depron olarak geçen köpüklerden buldum. Hem ucuz hem de kolay işlenilebilir bir malzeme olduğu için hoşuma gitti işin aslı. Şu şekilde bir tasarım yaptım. Bu tamamen plansız oldu. Şu şekilde bir uçak tasarımımız oldu. Bunu plansız yetiştirebildiğim kadar yaptım. Elektronik kısmı şu an için yok. Boş bir şase diyeyim artık. Boş bir şase şu an. Boş bir gövde şu an. Bunun hafta içi tamamlamalarını yapıp yine sizlerle paylaşırım. Kullandığım pili merak edenler için şöyle göstereyim. Kullandığım pil 2S bir pil. Şu şekilde. Kullandığım ESC uçağımın üstünde 40 amper ESC. Önceden 30 kullanıyordum fakat 30'u yaktım. Uçak çakılınca ESC'yi yaktı. Hatta motor da çöp oldu diye biliyorum. 1000 kV'lık bir motor kullanıyorum. Uçak küçük, motorun devri az olunca ne yazık ki uçağı kaldıramadı. Elimde de 1000 kV'lık motor olduğu için ben de uçağımın, modelimin büyüklüğünü motorumun gücüne göre yapmaya karar verdim ve yaklaşık demin gösterdiğim modelin boyu yaklaşık kanat uzunluğu 80 santime yakın bir boyda. Bu kanat ve gövdeyi uzun tuttum, modelimi büyük tuttum doğal olarak. Parke malzemesinden yaptığım bu uçağı motorsuz bir şekilde attığım zaman gayet güzel bir şekilde süzülüp inebiliyor. Fakat bu uçağın elektronik kısmı tamamlandıktan sonra çok düzgün bir şekilde uçacağı anlamına gelmiyor. Burada kanatlarımızdaki denge, stabilite mi artık işte o ayarları yaparken şuradan ağırlık merkezinin biraz dengeli olması gerekiyor. Şu şekilde, yani kanatlardan tuttuğumuz zaman şu şekilde askıda kalması gerekiyor. Ağırlık merkezinden bahsediyorum. Ağırlık merkezinden tuttuğumuz zaman uçağın bu şekilde dengede kalması gerekiyor ve sağlıklı bir şekilde uçabilsin. Şimdi burun kısmına motor gelecek. Arkasına pili koymayı düşünüyorum. ESC'lerimi kanatın altına koyacağım. Aynı şekilde servolarımı da kanatın altına koyacağım. Uzatmaları ufak mil çelik tellerle yapacağım. Onun dışında sağlıklı bir şekilde uçabileceğini düşünüyorum. Yetiştirirsem ve havalar güzel olursa yakında kullanım videosu gelir bunun da. Bu haftalık bu kadar yetiştirebildim. Son bir notlarıma bakayım, eklemek istediğim bir şey var mı diye.
Başta veya sonda uçağımın boşta çalışma halini koyarım. Eksiklerim varsa belki gözünüze çarpar. Şurada şu, şurada şu diye bana yorum olarak belirtebilirsiniz. Onun dışında bu haftalık bu kadar yetiştirebildim. Hafta içi biraz elektronik kısmına bakar. Hafta sonuna yetiştirmeye çalışır. Hafta sonunda güzel bir kullanım videosu atmak isterim aslında. Eklemek istediklerim bu kadardı. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.